Uzak Şehir'in yeni bölümünde heyecan yine zirveye çıkıyor. Tüm izleyicilerin aklında tek bir soru var: Kaya ve Zerrin'e ne oldu? Yeni bölümde bu merak nihayet cevap bulacak gibi görünüyor. Bana göre Kaya ve Zerrin yaşadıkları büyük travmaya rağmen hayata tutunacak ve iyileşecekler. Ancak aynı şeyi bebek için söylemek ne yazık ki çok kolay değil. Bebeğin durumu ciddi ve senaryonun gidişatına bakılırsa kaybedilme ihtimali oldukça yüksek. Çünkü senarist, Kaya ve Zerrin'in hikayesini en başından beri birlikte olamayacakları bir kader üzerine kurmuş gibi duruyor. Eğer senaryoda son anda bir değişiklik yapılmazsa, bu acı ihtimal gerçeğe dönüşebilir. Ancak tam da bu noktada umut ışığı doğuyor. Olay yerinde Alya'nın bebeğe müdahale etmesi, hem aileye hem de izleyiciye yeniden umut verebilir. Belki de Alya'nın dokunuşu, her şeyi değiştirecek bir mucizenin başlangıcı olur. Zerrin cephesinde ise, artık geri dönüşü olmayan bir yolun kapıları aralanıyor. Demir'in yaptıklarını affetmesi mümkün görünmüyor. Yaşanan onca şeyden sonra Zerrin'in vereceği boşanma kararı, hem kendisi hem de hikaye için güçlü bir dönüm noktası olacak. Zerrin'in bu kararı alması, onun artık daha güçlü ve kararlı bir karaktere dönüştüğünün de açık bir göstergesi. Yeni bölümde Alya ve Cihan sahnelerini ara ara izleme fırsatı bulacağız. Bu sahneler, dizinin ağır havası içinde izleyicinin yüreğine dokunan, iç ısıtan anlar yaratacak. Alya ve Cihan arasındaki bağ her geçen bölüm daha da derinleşirken, bu sahneler seyirciyi mutlu etmeyi başaracak gibi görünüyor. Kısacası Uzak Şehir'in yeni bölümü, dramı, umudu, kırılma anları ve duygusal sahneleriyle izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Bizim yeni bölümle ilgili yorumlarımız şimdilik bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.